Arkadaşlar biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Biz çok güzel bir ormana geldik. Şöyle göstereyim. Ve buranın da parkı var. Tuna ne yapıyorsun? Trambolinde zıplıyor Tuna. Zıpla bakayım oğlum. Yuhu. Çok güzel değil mi? Şimdi nerelere tırmanacaksın bize gösterir misin? Evet, hadi gel.
Çekilir misin?
Hadi gel bakalım. Sen buradan çıkabilecek misin? İnanamıyorum. Yaşasın. Tepeye kadar çıkacak mısın sen? Kafayı, kafasını vurdun. Hadi inelim bakalım o zaman. Tekrar in oradan. Diğer yerden çıkalım bir de. Bakın çok güzel park var arkadaşlar burada. Hadi gel bakalım. Burada bunlar da ablaları.
Merhabalar.
Nisa, Bengisu. Hadi gel bakalım burada ne varmış? Bakın Tuna buradan çıkabilecek misin sen? İnanamıyorum, nasıl çıkıyorsun sen buradan? Düşecek mi arkadaşlar sizce? Çok heyecanlıyım ben. Tuna. Aferin sana. Tebrik ediyorum seni. Hadi gel kay bakalım. Mavi kaydıraktan kayıyor. Hadi gel. Gel hadi gel kay. Hadi gel. Kayıyor musun? Sıcak. Tamam buradan geçe. Aa buradan geçebilecek misin sen? Burası çok tehlikeli olabilir ama. Bakalım geçebilecek mi arkadaşlar buradan da? Tuna sen şahanesin. Halatın üzerinden geçiyor. Tutunarak geçiyorsun değil mi Tuna? Evet. Yaşasın. Nereden kayıyor Tuna şimdi? Bakın kim var burada? Hadi kay bakalım. Hoppa! Yaşasın. Orada neler varmış? Bakın ahşap merdiveni var. Salıncak var burada. Salıncakları da var. Tahterevalli de var. Oradan düşebilirsin ama sen. Düşebilirsin oradan.
Arkadaşlar bilemeyiz. Kendimiz bilemeyiz.
Neden? Düşebiliriz değil mi? Çünkü arkası yok, koruması yok. Düşebiliriz değil mi Tuna?
Bak. Baksana sıcak.
Sıcak mı? Güneşten sıcak olmuş değil mi?
Ama abimin abi.
Abisi merhaba. Abi gelmiş. Hadi bakalım nereye gidiyoruz şimdi?
Gel gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle güzellikle bırakıyorum size. Bakın abi sallanıyor burada. Bunlar da çok güzel. Beykoz Kent Ormanı'na geldik arkadaşlar.